Merhabalar çok sevgili öğrencilerim. Bugünkü dersimiz matematik ve matematikte artık kesirler konusuna geçtik. Bakalım kesirler neymiş? Şimdi bizim matematikte kesirler konusunda öğrenmemiz gereken 3 tane kavram var. Bunlar bütün, yarım ve çeyrek kavramları arkadaşlar. Bakalım bütün neymiş? Bir varlığın kendisine bütün denir arkadaşlar. Mesela atıyorum bu bir A4 kağıdı. Bu bir bütündür arkadaşlar. Neden? Çünkü ilk halidir bu. Hiçbir şekilde kesilmemiş halidir. Bu bütün. Yarım bir bütünün iki eş parçasından her birine yarım denir. Şimdi bu bütündü. Ben bunu yarım yapacağım. Ben bunu eşit şekilde ama eşit olması çok önemli. Katlarsam bu yarım oldu. Şöyle gösterebilirim. Şu anda ortadan bir çizgi olmuş gibi oldu. Bu tarafı bir yarım, bu tarafı diğer yarısı ve eşit iki tarafta farkındaysanız. Yani benim kağıdımın şu tarafı bu kağıdımın yarısı oluyor. Bu tarafı da bu kağıdımın yarısı oluyor. Bütünün yarısı şu. Şu arkadaşlar. Çeyrek de bir bütünün dört eş parçasından her birine deniyor. Şimdi ben bunu bir kere daha katlıyorum. Bu sefer çeyrek elde edeceğim. Bu da o bütün kağıdımın çeyreği arkadaşlar. Bu benim bütünümdü. Bu yarısıydı. Bu da çeyrek. Çeyreğe yarımın yarısı da diyebiliriz. Bu yarımdı ya. Böyle yaptığımda çeyrek yarımın yarısı olmuş oldu. Yani bütün, yarım, çeyrek kavramlarını unutmuyoruz ve karıştırmıyoruz. Şimdi şekillerde göstereceğim. Bu bir daire ve bütün bir daire. Ben bunu ortadan ikiye bölersem, şöyle yapayım. Ortadan ikiye bölersem şöyle. Ne oldu? Şu şekilleri elde ederim. Bunun böyle ayrıldığını düşünün. Ne oldu? Ortadan ikiye böldüm ve yarım elde ettim. Bir yarım burada, bir yarım burada. İki yarım bir bütün eder arkadaşlar. Bir de şöyle bölersem, şöyle de bölebilirim ben. Böyle bölmek istemedim de şöyle bölmek istedim. Bu da yarısı olur. Şöyle burayı kapattığımda ve şurayı kapattığımda aynı şekli elde ederim. Eşit şekilde bölmem gerekiyor tabii ki. Burası da şurası olarak düşünün şurayı. Burayı da şurası olarak düşünün. Böyle de yarım oldu. Yani bu daire bütündü. Böyle böldüğümde şu şekilleri elde ettim. İki yarım. Bütünü böyle böldüğümde de şu şekilleri elde ettim. Bunlar da iki yarım. İki tane yarım bir bütün eder. İki tane yarım bir bütün eder. Burada da yazıyor. Bir bütün iki yarım eder. İki yarım bir bütün eder. Bu bütündü. İkiye böldüm. İki tane yarım elde ettim. Aynı şekilde iki yarımım da birleştirdiğimde bir bütün olur. Şimdi buraya bakalım. Burada bütün bir kare var. Ben bunu şuradan bölersem tam ortasından şu şekli elde ederim. İki tane yarım elde ettim. Bu yarımları da şöyle böldüğümü düşünün.
Yani şöyle yapalım hatta. Şimdi ben bu bütünü bölüyorum. Ne oldu? Şurayla şurası burası oldu. Yani bu birinci yarımı, bu da diğer yarısı. Şu şekiller bu bütünün yarıları arkadaşlar. İki yarım oldu bir bütünüm. Bu yarımları da ortadan bölüyorum. Ne oldu? Şu şekilleri elde ettim. 4 tane çeyreğim oldu. 1 çeyrek, 2 çeyrek, 3 çeyrek, 4 çeyrek. Yani neymiş? Bir bütün 2 yarım 4 çeyrek eder arkadaşlar. 4 çeyrek de 2 yarım bir bütün eder. Şu çeyrekleri birleştirdiğimde şunu elde ederim, birinci yarım. Şu çeyrekleri birleştirdiğimde bunu elde ederim, ikinci yarım. Yani 4 çeyreğim 2 yarım etti. Bu iki yarımı da birleştirdiğimde bunu elde ederim. Bir bütün elde ederim. Bir bütün 4 çeyrek eder. 4 çeyrek bir bütün eder. Bir yarım 2 çeyrek eder. 2 çeyrek bir yarım eder arkadaşlar. Bir yarım 2 çeyrek, bir yarım 2 çeyrek, 2 çeyreğin bir yarım, 2 çeyreğin bir yarım. Yani büyüklük bütün, yarım ve çeyrek olarak gidiyor. Burada iki bütün üçgen var. Ne demiş? İki bütün üçgen kaç yarım üçgen eder? Bize soruyor. Cevaplayalım. İki bütün üçgen kaç yarım üçgen? Ben şimdi bunu buradan bölersem şöyle böldüm. Şuradan da böldüm. İki bütün üçgenimden kaç yarım çıktı? Birinci yarım, ikinci yarım, üçüncü yarım ve dördüncü yarım. 4 yarım üçgen eder diyorum arkadaşlar. İki bütün üçgenim 4 yarım üçgen etti. İki bütün üçgen kaç çeyrek üçgen eder? İki tane bütün üçgenim var. Çeyreği bulacağım bu sefer 4'e bölmem gerekiyor değil mi? Bir bütün 4 çeyrek etmiyor muydu? Bir bütün daha 4 çeyrek etti. 4 4 daha 8 eder arkadaşlar. 8 çeyrek üçgen eder. Burada da 3 tane bütün kalbim var. 3 bütün kalp kaç yarım kalp eder diyor. Burada 2 üçgendi. Şimdi burada 3 oldu. Sayısı arttı. 3 bütün kalp kaç yarım diyor. Yarım diyorsa yarıya bölüyorum eşit şekilde. Üçünü de böldüm. Yarımları sayıyorum. 1 yarım, 2 yarım, 3 yarım, 4 yarım, 5 yarım, 6 yarım. 6 yarım kalp eder. Şunu şu şekilde de bulabilirsiniz. Şimdi burada benim iki üçgenim vardı. Kaç yarım eder iki üçgen demişti. 2 ile 2'yi toplarım. Kendisiyle topladığımda 4 eder. 4 yarım üçgen eder. 2 bütün üçgen kaç çeyrek üçgen eder?
4 tane çeyreğim burada var. 4 tane çeyreğim burada var. İkisini toplarım. Bunu 4'e böldüm. Bunu da 4'e böldüm. 4 ile 4'ü toplarım. 8 arkadaşlar. 8 çeyrek üçgen eder. Burada da 3 bütün kalp kaç yarım kalp eder diyor. Şimdi bütün 3 taneydi. Böldüm yarısına. Ne yapacağım? 3 ile kendisini toplayacağım. Bakın yine 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 yarım kalp eder. Yani sorulan sayıyı kendisiyle topladığınızda da cevabı bulabilirsiniz. Burada şimdi boşlukları dolduracağız. Burada 4 tane çeyrek pizza var. 4 çeyreğim kaç ediyordu benim? Birleştirdiğimi düşünün. Bir bütün ediyordu. Bir bütün pizza eder diyorum. 4 çeyrek pizza bir de kaç ne yapar? Bütünü buldum. Bir bütün yapar. 4 çeyrek ne yapar? Bir bütün yapıyorsa 2 yarım pizza yapar. Şimdi 4 çeyrek hepsini birleştirdim. Bir bütün oldu. Kaç yarım yapar? İkisini birleştiririm. Bir yarım, diğer ikisini de birleştiririm. 2 yarım, 2 yarım da pizza eder. Burada limonlar var. Limon çizmeye çalıştım. 4 yarım limon kaç limon eder diyor. 4 tane yarım var. Bu ikisini birleştirirsem bir bütün eder. 2 yarımı birleştirsem bir bütün. Bu iki yarımı da birleştirsem bir bütün. Kaç bütünüm oldu? 2 bütünüm oldu. 2 bütün limon eder diyorum arkadaşlar. Şimdi burada elmalarım var. 3 tane bütün elma eder demiş. Buraya yarım, kaç yarım elma ettiğini yazayım. 3 tane bütün elma. Bunu böldüm. 2 yarım yaptı. Bunu böldüm. 2 yarım yaptı. Bunu da bölüyorum. 2 yarım. 2, 4, 6. 3 ile 3 topladığımda 6, 6 yarım elma eder diyorum. 3 bütün elma kaç çeyrek? Bunu bulacağım şimdi. Buradan böldüm, buradan böldüm. Bir bütün elma 4 çeyrek etti. Buradan böldüm, buradan böldüm. Bir bütün elma daha 4 çeyrek etti. Buradan böldüm, buradan böldüm. Bir bütün elma daha 4 çeyrek etti arkadaşlar. Kaç çeyrek oluyor? 4, 4, 4. 3 tane 4'ü topluyorum. 12 çeyrek elma eder diyorum. Burada da kivilerim var. 6 tane çeyrek kivim var. Bunları çeyrek olarak düşünün. Kaç yarım kivi eder? Bu çeyrekleri birleştirsem, iki çeyreği birleştirsem bir yarım. İki çeyreği birleştirsem bir yarım. İki çeyreği de birleştirsem bir yarım. Toplam kaç oldu? 1, 2, 3. 3 tane yarım kivim oldu. 6 tane yarım kivi kaç çeyrek kivi eder? Şimdi bu bir yarım, bu iki yarım, bu üç yarım, bu dört yarım, bu beş yarım, bu altı yarım. Bunları yarım olarak düşünün.
Kaç bütün eder ona bakacağız. İkisini birleştirdim, iki yarımdan bir bütün. İkisini birleştirdim, iki yarımdan bir bütün. İkisini birleştirdim, iki yarımdan bir bütün. 3 bütün kivi eder diyorum arkadaşlar. Yani öğrenme sıralaması şöyle. Bütün önce gelir. Daha sonra yarım daha küçüktür. Yarımdan da küçük olan da çeyrektir arkadaşlar. Bu şekilde gidiyor. Şimdi ödevinize geçiyorum. Ödevde de bu ifadelerden doğru olanın sonuna D, yanlış olanın sonuna da Y harfi koyuyorsunuz. Ödeviniz de bu şekilde. Karıştırmamanız gereken sadece şurası. Bütün varlığın kendisi, yarım iki eş parçaya bölünmesi, çeyrekte 4 eş parçaya bölünmesi. Bir bütün iki yarım eder. İki yarım bir bütün eder. Bir bütün 4 çeyrek eder. 4 çeyrek bir bütün eder. Bu şekilde arkadaşlar. Bunları şekillerden, alıştırma kitaplarınızdan falan bulabilirsiniz şekilleri. Evde de elinize alıp bir şeylerle yarım bütün çeyrek elde edebilirsiniz. Kağıtları keserek ya da meyveleri keserek. Yapabilirsiniz bu şekilde. Ödeviniz de bu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.